Yeni Zelanda hakkında ne biliyorsunuz? Merhaba arkadaşlar, ben Muhsin. Bugün sizleri dünyanın en uzak ama en güzel ülkelerinden birine götürüyorum. Yeni Zelanda, muhteşem dağlar, sonsuz yeşillikler, harika plajlar ve tabii ki Yüzüklerin Efendisi filmlerinin çekildiği yer. Hadi bu maceraya birlikte bakalım. Yeni Zelanda'nın ilk sakinleri Maori'lerdi. Onlar bu topraklara 1000 yıldan uzun bir süre önce gelmişlerdi. Maori'ler çok yetenekli denizcilerdi ve büyük kanolarla Pasifik Okyanusu aşarak bu adalara ulaştılar. Sonra 17. yüzyılda Hollandalı kaşif Abel Tasman burayı keşfetti. Ama asıl İngilizler gelip yerleşmişler ve 1840'da Yeni Zelanda İngiliz kolonisi oldu. 1947'de bağımsızlığını kazandı ve bugün dünyadaki en huzurlu ülkelerinden biri. İlk durağımız MilfordSound. Bu yer dağlar ve denizin buluştuğu bir doğa harikasıdır. Dev şelaleler ve sisli tepelerle çevrili bu manzarada dolaşmak gerçekten büyüleyici. Bir de Rotorua var. Burası yer altından çıkan sıcak su kaynakları ve çamur banyolarıyla ünlü. Ama dikkat edin, burası biraz kokulu çünkü yer altından çıkan sülfür gazı var. Ve tabii ki Hobbiton. Eğer Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit filmlerini seviyorsanız burası tam size göre. Yeşil tepeler, minik Hobbit evleri tıpkı filmlerdeki gibi yer. Yeni Zelanda'nın kültürü hem Maorilerden hem de Avrupalılardan etkilemiş. Mesela Maorilerin Haka adlı savaş dansları var. Bugün bu dansı rugby maçlarında önce bile yapıyorlar. Çok güçlü ve etkileyici bir dans. Maoriler ayrıca tahta oymacılığı, dövme sanatı ve yeşim taşından yapılan takılarıyla da ünlü. Bu sanatlar onların kültürel mirasının bir parçası. Yeni Zelanda yemekleri çok lezzetli. Özellikle hangi adı verilen geleneksel Maori yemeği var. Bu yemek yerin altında pişiriliyor ve et, patates ve sebzelerle ile yapılıyor. Tam bir şölen. Bir de pavlova tatlısı var. Bu tatlı beze krema ve meyvelerle yapılıyor. Hem hafif hem de çok tatlı. Yeni Zelanda Aynı zamanda taze deniz ürünleriyle ünlü. Midyeler, balıklar ve istiridyeler hepsi çok taze ve lezzetli. Yeni Zelanda doğa severler için tam bir cennet. Burada yürüyüş yapabileceğiniz birçok milli park var. Mesela Tongariro Milli Parkı. Hem volkanik dağları hem de berrak gölleriyle ünlü. Ve işte Yeni Zelanda'nın en ünlü hayvanı kivi kuşu. Bu küçük kuş uçamıyor ama Yeni Zelanda'nın simgesi olmuş. Kivi kuşunu görmek zor ama çok tatlılar. Yeni Zelanda insanlardan çok daha fazla koyunları var. Düşünün, her bir kişiye 5 koyun düşüyor. Ayrıca Yeni Zelanda dünyadaki en temiz ve en güvenli ülkelerinden biri. Hava o kadar temiz ki burada gökyüzü geceleri yıldızlarla dolu. Ve biliyor musunuz? Yeni Zelanda'nın resmi bayrağında güney haçı yıldızları var. Bu güney yarımkürede görülen bir yıldız takımı. İşte Yeni Zelanda hem doğal güzellikler hem de kültürel zenginliklerle dolu bu harika ülke gezip görmek için mükemmel bir yer. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.